Şimdi biz bunların neden yapıldığını, neler, niçin yapıldığını hepsini biz biliyoruz. Bütün kamuoyu da biliyor. Yalnız Fenerbahçeliler değil, bütün kulüp taraftarları da biliyor. Üniversitelere talebe gelmesin istiyorlar. Yani futbol sahalarına seyirci gelmesin istiyorlar. Başımız ağrımasın istiyorlar. Bunlar çok yanlış şeyler olduğunu söyledik. Biz federasyona gittiğimiz zaman bunların hepsini tek tek izah ettik. Bunları yapmayın, yanlış yapıyorsunuz. Bakın, Futbol Federasyonu bizi yönetenler. Şu anda anladığımız kadarıyla kendilerine söyledik. Yalnız bu hakem kararları değil olaylar. Olaylar çok ciddi boyutlarda. Bakın demin en son verdiğimiz şeyi, lütfen bunu not alın dedim. Biz kamu yararına bir derneğiz. Biz spor kulübüyüz ve Türkiye'nin en önemli sivil toplum örgütüyüz biz. Evet. Biz şu anda 30 Mart'ta seçimler var diye bugüne kadar sportif olarak hiçbir konuda bu tür şeylerde tarih dekmedik, konuşmadık da. Bunları bir daha altını çizerek söylüyoruz. Bakın bizi buraya seçen Fenerbahçe Kongre üyeleridir. Fenerbahçe Kongre üyeleri kan ağlıyor. Biz dün akşam yapılan açıklamada şunu anlatmaya çalışıyoruz. Bize yetki verilmiş genel kurul. Biz elimizden geldiği kadar bu kulübü yönetmeye çalışıyoruz. Ama yönettirilmemek için uğraşılıyor. Yani bize çok net söylüyorum. Biz şampiyon olduğumuz zaman biz onur mücadelesi yapıyoruz. Maddi olarak herhangi bir şeyde bizim çıkarımız yok. Bizi şu anda çünkü UEFA'ya gitmememiz için hala engellemeye çalışıyorlar. Hala. Bu kadar net söylüyorum. Çünkü bir 2 sene ceza verildi. Aslında 3 sene ceza aldık. Ben vazgeçtim sportif başarıdan. Ben başka şeyler anlatmaya çalışıyorum. Biz bu konularla ilgili de çok netiz. Dün akşamla ilgili açıklamaya geleceğim. Biz zaten tüzük için bir genel kurul hazırlığındayız. Gerekirse genel kurula bir madde koyarız. Ligden çekilme de dahil olmak üzere her türlü kararı alırız. Buradan şu anda uyarıyorum herkesi. Biz yetkimizi verirse genel kurulumuz her şeyi yaparız. Bakın arkadaşlar. Ben şu anda 30 Mart var diye daha fazla konuşmak istemiyorum. Ama seçimlerden sonra her şeyi yaşarız. Bu kadar olmaz. Çok yakında fırınlara haber verecekler Fenerbahçe ekmek vermeyin diye. Bu kadar olur mu? Bu kadar haksızlıklar olur mu? Sportif önemli değil. Biz bunları aşarız. Dün konuşma yaptık, gazetelerde çıkıyor. Bizim oyuncularımız kötü oynuyorsa, bizim herhangi bir yanlışımız varsa o bizim problemimiz. Bizim dışımızdaki problemleri de bizi yönetenler yapması lazım. Şu anda havuz Aziz Yıldırım yönetimindeyken 400 milyon dolarlara çıktı. Kimseden teşekkür beklemiyor ama bu Fenerbahçe Kulübü'nün başkanı olduğu için Fenerbahçe Kulübü teşekkür bekliyor. Ve biz bundan yaklaşık olarak 30-40 milyon dolar alıyoruz. Dünyanın hiçbir yerinde, hiçbir yerinde ama demokrasiyle yönetilen ülkelerin hiçbirinde %2'den 3'ten fazla federasyon payı olmaz. Yok. Almanya'ya sorduk yok, İspanya zaten yok, İtalya yok. Yalnız bizde %10 alıyorlar. Bakın arkadaşlar, şu anda Fenerbahçe kamuoyuna söylüyorum, diğer kulüpleri de kendileri açıklasınlar. Şu anda bizden aldıkları para 10 milyon dolar. Yani 25 trilyon para alıyorlar bizden. Federasyon haksız yere. Biz bunların da mücadelesini vereceğiz. Eğer olmazsa da yayından çıkacağız demişti Sayın Başkan. Evet, gerekirse de yayından çıkarız. Biz eğer bu şekilde bu kadar büyük vergiler ödüyorsak, biz burada emek verip bunları yapıyorsak, kimse kusura bakmasın, her şey yapabiliriz. Bizi artık bizle oynamayı bırakın. 3 Temmuz olmuş, gelmiş bilmem kaça, 3 yıldır aynı şekilde. Yani bir kulübün taraftarıyla, bir kulüple, yönetimiyle, başkanıyla bu kadar uğraşılmaz. Kimse Aziz Yıldırım'la taraftarının, Aziz Yıldırım'la kongre üyelerinin ve bizlerin de hiçbir şekilde aralarına giremez. Bunu da anlamış oldular herhalde. Ama buna rağmen devam ediyorlar. Ama artık yeter. Ben size söyleyeyim, yeter. Bunu ben şu anda son uyarı olarak söylüyorum. Bundan sonra bu şekilde de konuşmayız. Teşekkür ederiz hepinize.